Sabina Hanım, nereye gidiyorsunuz?
Buyurun. Ferit Ginol Okulu'na davet aldık. Oraya gidiyoruz.
Hmm.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Şu an Ferit Ginol Kültür Sanat Merkezi'nin önündeyiz. Buraya davet aldık. Ve içeri giriyoruz. Onlardan güzel söyleşiler alacağız ve içeride çok güzel talebeler var. Çok güzel öğretmenler var. Ve küçük mini konser yapacağız. Görüşürüz. Hadi.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Murat Bey.
Hoş geldiniz. Evet, okul, okulunuz hakkında, evet, okulunuz hakkında bilgini siz vereceksiniz herhalde.
Ne güzel sürpriz öyle. Evet, Ferit, Ferit Ginol.
Sizden davet aldık.
Yılların Ferit Ginol'u on üç yıl bitti, on dört yıldır Gaziantep'te kültür sanat, amiyane tabirle kültür sanat satmaya çalışıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir kurum. Farklı alanlarda eğitim veriyoruz. Her türlü enstrüman dersleri, modern dans, bale, jimnastik. Çok iyi bir kadromuz var, yirmiye yakın hocamız var. Resim dersleri var bu arada. Es geçmeyeyim onu da, o da çok önemli. Çocukların ve yetişkinlerin hayatlarına dokunmaya çalışıyoruz. Bu önemli bir misyon. Ferit Ginol, biraz da Ferit Ginol'dan bahsedeyim. Ferit Ginol Gaziantep'in ilk müzik öğretmeni. Namı diğer Kel Ferit. Kel Ferit demeyince Gaziantep'te e, hatırlamayabilirler. Tanınan bir isim ama Kel Ferit'le, lakabıyla tanınıyor. Eşimin dedesi bin dokuz yüz on doğumlu, seksen yedi yaşında doksan yedi rahmetli olmuş. Benim tanıma şansım olmadı. Atatürk'ün karşısında keman çalmış bir şahsiyet. kırk altı sene Gaziantep'te sosyokültürel yaşama, sanat yaşamına yön vermiş batılı, batılı bir kemancı.
Bu arada bu arada Nazlı Rauf Bey'in eşi.
Evet, Kel Ferit'in torunu Nazlı Hanım
Merhaba.
Evet, yani buranın onun dedesi, buranın onun ismine
da.
Evet, beraber kurduk Rauf Bey'le.
açılmış bu okul. Beraber kurdular ve onları tanımaktan çok mutluyuz. Çok memnun olduk.
Biz de sizi aynı şekilde.
Şimdi biraz gezelim, gezerek konuşuruz ve devam edelim.
Hay hay, buyurun devam. Ben size burayı tanıtayım.
Evet.
Ondan sonra tekrar sohbete devam edelim. Rahmetli'nin burada kısa bir özgeçmişi var.
Birçok ödüller aldırmış Gaziantep Lisesi'nde öğrencilerine.
Önce yukarıdan başlayacağız, aşağıdan mı?
Yukarıdan başlayalım. Buyurun lütfen, ben size yol göstereyim. Burası kitaplık bir köşemiz var, oturma köşemiz. Velilerimiz için. Burası biraz dağınık, benim çalışma ofisim.
Çok güzel. Şu an burada ders var.
Evet.
O derse gireceğiz.
Öğrencilerimizden.
Evet.
Evet, Irmak piyano çalıyor.
Merhaba Emrah.
Aa, merhaba nasılsın?
Böldük çalışmanı ama kusura bakma.
İyiyim, sen nasılsın? Yine çalışıyorsun.
Çalışıyorum.
Ne güzel. Sana başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Kameramıza bir şey söylemek ister misin?
<laughs> Bilmiyorum.
Ne söylemek istersin gençlere?
Herkes çok çalışsın. Herkes istediği işi yapsın.
Evet.
Herkes mutlu yaşasın.
Evet, ve kazandığın okulu da söylersen herkes seni tanımasını çok isterim.
Tamam. Ben Ankara'da Bilkent kazandım. Bilkent Konservatuarı'nı, piyano bölümünü, beşinci ortaokula.
Evet. Ve sonra biz bir dilek tuttuk.
Evet.
Ne yapacağız?
Bir ileride inşallah beraber bir konser vereceğiz.
Hey, evet inşallah. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba. Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ay, ay, ay.
Piyano mu öğreniyorsun sen? Aferin. Adın ne? De, efendim? Değer, Değer.
Deden mi?
De, Deren.
Deden.
Aferin Deren sana.
Kolay gelsin.
Resim atölyemiz. Resim derslerimizde aktif Çiğdem Hocam. Birebir ve grup dersleri beş yaşından yetişkin her yaş grubuna resim dersleri de devam ediyor.
Çok güzel.
Dijital piyanolarımız var. İki tane akustik piyanomuz var Ferit Ginol'da. Burada yine bir öğrencimiz etüt yapıyor.
Devam ediyoruz. Modern dans, bale ve jimnastik salonumuz. Bir dönem tiyatro derslerimiz de oldu. Dediğim gibi pandemiden dolayı çok aktif olamadık. Yoga derslerimiz var ayrıca. Yoga dersleri de başladı yeni. Farklı branşlarda çok amaçlı kullanılan bir salon.
Buyurun kameraman bey.
Yine burada bir dersimiz var. Evet, bir de alt katımız var. Gelmişken orayı da görün isterim. Buyurun. Gürültülü enstrümanlar alt kat. Bugün gündemde ne var? Evet, buyurun. Gökhan Hocam tanıştırayım.
Merhaba çocuklar.
Antep'in en değerli bateri hocalarından.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? Bu ne böyle? Ne oldu böyle? Ne güzel sürpriz ya.
Merhabalar. Paparazzi'ye yakalandınız.
Merhaba.
En yetenekli öğrencilerimizden ismin neydi?
Burak.
Burak Toprakçı.
Evet.
Bir şey söylemek ister misin?
Yok. Yani
Maskeni
Söyle söyle bir şey
gel.
çıkarabilirsin.
Evet, bir şey çalabilirsin bize.
söyle, güzel olur Burak.
Maskeni çıkar. Aşağı in.
Küçük bir şey çalabilir mi hocam?
Evet.
E çalar şimdi çalıştığımız şeyi çalsın.
Evet.
Ne çalışıyordun? Hayatımda senin kadar güzel çalan bir adam görmedim.
Aferin. Ben çalabilir miyim mesela?
Ha, bence çok... Buyurun deneyelim.
Hadi bir ben deneyeceğim.
Kalk oradan.
Ben ilk, mesela ben ilk defa.
Hanımefendiye anlatalım ne olduğunu. Tamam, o şey yardımcı ol hanımefendi, o nota sehpasını al, düdük makarnası.
Ama bakın.
Biraz centilmen ol oğlum.
Bunların hepsini yayınlayacağım hocam.
Hepsini lütfen yayınlayın.
Evet. <laughs>
Evet.
Yok ya, çok kötü çaldım ben.
Şey yapın, sağ ayağınızı sağ şeye koyun, pedala.
Evet.
Evet. Koydunuz mu?
Evet.
Vurun bakalım ses geliyor mu? Hayır, ayağınızdan ses geliyor. Bunu niye böyle tutuyorsun oğlum?
Ha, evet.
Aynen. Sol elinizi buraya alın, sağ elinizi buraya alın.
Nereye koyayım hocam?
Saat saniyesini düşünün.
Hı hı.
Tak. Aşağı hiç vurmayın. Tak. Bir, iki, üç, dört.
<laughs> Çok güzel. Tamam.
Buyurun. Bir, iki, üç, dört. Saniye bu kadar hızlı gitmez. Daha yavaş. üç, dört, bir, iki, üç, dört. Beni dinlerken devam edin. Bir de de sağ ayağınızı vuracaksınız. dört, bir, iki, sadece birde. dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Devam edin. üçte de sol elinizi vuracaksınız. dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki. Aa, döndük. Döndük halaya dön. Bak, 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 bak. Halaya döndük. Var ama
Yeter mi?
çok yeteneklisiniz. Ay, acayip yeteneklisiniz. Çok ciddi söylüyorum.
Besteci olduğumdan olabilir.
Var mı böyle müzikle ilgili bir şey?
Bestekarım.
Çok yeteneklisiniz. Acayip yetenekli. Nasıl yetenekli? Ha, hakikaten çok yetenekli ama.
Doğuştan müzisyen, doğuştan müzisyenlerden.
Vallahi çok güzel.
Azerbaycan. Çok güzel.
Vallahi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ya bana bu zevki tattırdınız, hep böyle içimden şeyler çıktı.
Ayağınıza sağlık. Bekleriz yine.
Hocam iyi dersler.
İnşallah.
Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Dünya birinciliği var davulda. Devam, devam.
Ben geldim.
Prova stüdyosu. Uğraş hocam, davul hocalarımız.
Merhaba.
Üç, dört, bir, bir, bir.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Görüştüğüme.